Merhaba arkadaşlar. Son dakika çok önemli gelişmeler var. Tabii ki online eğitimi de etkileyen bir durum ama on iki Eylül, yani bu tarihten sonrası için işte bir hafta sonra online eğitim falan olacak demiyoruz. Onu söyleyelim. Sadece bu durumu etkiliyor. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Bizler sizlere uzaktan eğitime geçilecek demiyoruz. Bunun altını çizelim videonun başında. Hemen başlayalım. Ee, Amerika'nın, e, eyaleti New York'ta şu anda çok önemli bir durum var. Çocuklarda ciddi yayılan bir virüs var arkadaşlar. Peki nedir bu hocam? Ee, New York'ta OHAL ilan edildi. Yani acil durum ilan edildi. Ee, şehrin hemen kuzeyinde, e, Rockland ilçesinde bir kişinin virüse yakalanmasının ve felç olmasının ardından atık sular izlenmeye ve teste tabi tutulmaya başlandı. Yetkililer vakanın Amerika genelinde son on yıldaki ilk vaka olduğunu vurguladı. Burası çok önemli çünkü uzun zamandır böyle bir vaka görülmüyordu. Peki hocam, e, bu bizi etkiliyor mu? Bize gelir mi? Elbette gelebilir. Çünkü, e, şunu belirtelim sizlere. Eyalet çapında ortalama aşılanma oranlarının yaklaşık yüzde yetmiş dokuz olduğu ifade edilerek bu oranı yüzde doksanın üzerine çıkarmayı hedefledikleri vurgulandı. Tabii ki bu uzaktan eğitim olacak anlamına gelmiyor. Sadece etkiliyor bunu. Yani uzaktan eğitim, online eğitimi etkiliyor mu? Evet, etkiliyor. Peki sadece bu mu? Hayır arkadaşlar. Şu an birçok sıkıntı var. Yani, e, gerek kış ayları var tabii ki. E, okullar kapanacak demiyoruz. Onu söyleyeyim. Sadece etkiliyor diyoruz. E, gerek kış ayları var. Gerek bununla birlikte Batı Nil virüsü var. Yani sineklerden bulaşan bir durum var. Yani durum şu anda çok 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 iyi değil. Onu söyleyelim. Yani, e, durum böyle giderse birazcık sıkıntılı. Özellikle kış aylarında sadece, e, koronavirüsler açısından, koronavirüs açısından demiyoruz. Başka virüsler açısından da biraz sıkıntılı diyoruz. Onu söyleyelim. Zaten uzmanlar da uyarıyor. Eğer böyle giderse ciddi bir şekilde, e, bu vakalarda artışlar vesaire yaşanabilir diyor. Onu sizlere aktarmak istedim. E, aktaracaklarım bu kadar. Bunlar önemli tabii ki. Onu da söyleyeyim. Özellikle çocuklarda etkili çünkü. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.